Wow.
So nice.
Evet.
Khao Sam Roi Yot Milli Parkı'na geldik. Bakalım, oldukça güzel görünüyor. Şimdi sahile gideceğiz. Sahilde duracağız ve oradan sonra da gezimize devam edeceğiz.
Nobody.
Evet, Tayland'ın başka güzel sahillerinden bir tanesi. Phetchaburi şehrinin biraz güneyinde. Surite, what is this place, this city name? This...
Prachuap Khiri Khan.
Ha, evet, işte o söylediğinden. <laughs> Evet, şimdi buradan botlarla diğer yan taraftaki sahile geçeceğiz. Oradan da o sahilden de yukarıya doğru, mağaraya doğru yürüyeceğiz, tırmanacağız. Sahilden yukarıya şimdi dört yüz otuz metre çıkacağız, yürüyeceğiz. Zorlu yolculuk başlıyor. Çünkü Tayland'ın bu sıcağında gerçekten çok yorucu olabiliyor. İnsan susuz kalıyor ve yoruluyor. Evet, nihayet Phraya Nakhon mağarasının tabelası görüldü. Devam ediyoruz.
Yolculuk biraz yorucu fakat görüntü muhteşem. Atmosfer gerçekten harika. En sonunda Phraya Nakhon mağarasına vardık. Evet, burası. Duvarlarının yapısı gerçekten farklı. Ortadaki köşk de çok hoş. Ve mağaranın açıklıklarından içeriye gün ışığının vurmasıyla çok hoş bir görüntü oluşuyor içeride. Ve o bölgede yetişmiş ağaçlar da çok güzel. İçerideki atmosfer gerçekten çok güzel. Mağaranın duvarında beşinci ve altıncı kralın imzaları bulunuyor. Buraya gelip kaldıklarını da gösteriyor aynı zamanda. Mağaranın içindeki bu köşk ya da tahta diyebiliriz. bin sekiz yüz doksan yılında burayı ziyaret eden beşinci kralın emriyle yapılmış. Daha sonrasında da bu bölgenin sembolü haline gelmiş. Oldukça da güzel görünüyor. Ay.
Yeah, let's go. Drop down. Maybe.
Ay, bana doğru geliyor. Ay.
Come.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Sakın yapma.
So cute, but a bit also I'm afraid. They didn't follow us, right?
Yeah, but
Evet, uzunca bir tırmanıştan sonra aşağı vardık çok şükür. Biraz yorucuydu ama sonucu çok güzeldi. Çok güzel bir mağaraydı. Tabii indiğimizde bir de sürprizimiz vardı. Maymunlar bekliyordu. Nihayet vardık.